Almanya'yı kalifiye yabancı elemanlar için daha cazip hale getirmeyi amaçlayan yeni göç yasası için geriye sayım sürüyor. Koalisyonu oluşturan partiler masaya yatırdıkları birçok konunun aksine Almanya'nın bu çok gereksinim duyduğu nitelikli iş gücü yasasını nispeten gürültüsüz, patırtısız ve etkili bir şekilde ortaya koymayı başardı. Oluşan yeni taslak muhtemelen bu hafta Perşembe günü Federal Meclis tarafından da kabul edilecek. Yasa uzun zamandır beklenen çok sayıda iyileştirmeyi içeriyor. Örneğin nitelikli yabancı iş gücünü Almanya'dan uzak tutan bürokratik engellerin azaltılması planlanıyor. Aynı şekilde aile birleşimi ve mesleki niteliklerin tanınması gibi çeşitli basitleştirmelere ek olarak nitelikli göçmenler için Fırsat Kartı adlı yeni sisteme geçilmesi de hedefleniyor. Tasarıya adeta son anda eklenen bazı yenilikler de Almanya'ya gelip çalışmak isteyenleri heyecanlandıracak nitelikte. Bunlardan biri Almanya'ya turist vizesiyle gelen ve burada bulunduğu süre içinde, vize normal olarak 90 günlük veriliyor, İş bulan kişilerin önce ülkelerine geri dönerek çalışma izni için yeniden başvuru ve işlem yapması gerekmeyecek olması. Hali hazırda turist vizesi veya statüsüyle Almanya'da gelip çalışanlar kaçak çalışmış duruma düşüyor. Bu durumda yakalananlar hem sınır dışı ediliyor hem de durum sicile işleniyor. Bu da tekrar vize almanın önünü ciddi bir şekilde engelliyor. Yeni uygulamayla vizeyle Almanya'ya gelen ve iş bulan kişi yasada belirlenen niteliklere uygun bir iş teklifi aldığında doğrudan çalışmaya başlayabilecek. Hükümetin ilk taslağına kıyasla yapılan değişiklikler arasında sığınmacılara çalışma amacıyla kalma hakkı tanınması da var. Buna göre geriye dönüşümlü olarak 29 Mart itibariyle iltica başvurusunda bulunmuş ve iltica prosedürleri devam eden kişiler geçimlerini sağlayacak iş bulmaları durumunda istihdam piyasasına dahil olabilecek. Mevcut düzenlemede ancak iltica statüsüne uygunluğun kabulünden sonra çalışma izni veriliyor. Alman hükümeti yeni yasayla kalifiye elemanların Almanya'ya daha kolay gelebilmesinin önünü açmanın yanı sıra ülkeyi daha cazip hale getirmeyi amaçlıyor. Bu bağlamda en önemli olarak ise başta da değindiğim fırsat kartı adlı puanlama var. Yaşadıkları ülkelerde, örneğin Türkiye'de 2 yıllık meslek eğitimini bitirenler Almanca seviyeleri, meslek tecrübeleri, yaşları ve Almanya ile olan ilişkileri gibi kıstaslar göz önünde bulundurularak puan sisteminden yararlanabilecekler, fırsat kartı alacaklar. Ayrıca iş bulana dek asgari düzeyde geçimini temin etmek üzere haftalık 20 saati geçmeyen geçici işlerde de çalışabilecekler Almanya'da. Ülkede kalifiye eleman eksikliği olan bir sektörde bir iş yerinde iş olanağı bulanlar ise doğrudan ülkeye gelerek çalışmaya başlayabilecek. Bu kişiler için diploma ve sertifika denkliği Almanya'da yapılabilecek. Evet, tüm bu yenilikler için şimdi gözler Federal Meclis'teki oylamaya çevrildi.